غرباء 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 ولغير الله
Hayatımda en çok sevdiğim anılardan bir anıyı anlatacağım. Bakınız. İmam Buhari rivayet ediyor. Allah Rabbim bize sebat versin bu anıyı anlatırken. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın elini koymuş olduğu bir kütüğü vardı. Allah Resulü'nün elini koyduğu bir kütük vardı. Bu kütük değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hutbe verirken, sohbet verirken elini koyduğu bir kütüktü. Kütük, odun, odun parçası. Ne zaman ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir müddet sonra bir başka minber edindi, bu kütük sahabelerin yüzlerce binlercesinin gözünün önünde inledi, ağladı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Habibullah elini o kütüğe koymuyor diye inledi, bir devenin inlemesi gibi inledi. Habibullah elini koymuyor diye, dokundurmuyor diye. Bir kütük. Aklınız duracak buralarda, aklınız. Aklın durduğu yerler vardır Kur'an ve sünnetin getirdiği deliller karşısında kardeşlerim. Bir müddet sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldi, kütüğe elini koydu, inlemesi durdu. Bütün sahabeler bunu bize rivayet ediyor. Bir kişiden, üç kişiden, beş kişiden değil, koskoca bir mescitten, sahabelerin büyük çoğunluğundan bize bu haber geliyor. Sahih bir rivayettir. Bir kütük bile Allah Resulü'nün elini dokundurmamasından dolayı ağlıyordu, inliyordu. Hasan el Basri minbere çıktığında ümmeti Muhammed'e hutbe verirken diyordu ki, ey ümmeti İslam, ey İslam ümmeti, siz diyordu, siz bakın iyi dinleyin. Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ı kütükler özlüyordu. Sizin Muhammed Aleyhisselam'ı özlemeniz daha evladır. Kütükler onu özlerken ey ümmeti Muhammed onu özlemeniz daha evladır diyordu. Kütük, cansız bir varlık. Onlar bile inliyor. Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ı değerli kardeşlerim özlüyordu, hatırlıyordu. O halde ey Müslümanlar, bir odun parçası bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi özlemişken sizler özlemeyecek misiniz? Biz özlemeyecek miyiz? Hayali de olsa onun evine gitmeyecek miyiz? Onun hayatından örnekler vermeyecek miyiz? Hayatımızı onunla süslemeyecek miyiz? Özlemimizi, muhabbetimizi bize çok görmeyin kardeşlerim.
ذكرنا زمانا يوم كنا سعداء في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء. كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء في كتاب نتلوه صباحا ومساء.
Bu nedenle kalpler Muhammed Aleyhisselam'ı arıyor kardeşlerim. Onu özlüyor ve onun evine gitmeyi temenni ediyor. Bakınız yine bir anı anlatayım. Bilal radıyallahu anhu Peygamberimizin vefatından sonra asla ezan okumamıştı. Sahabiler zorladılar. Okumasını istediler. Ve Bilal radıyallahu anhu okumaya başladı. Her şey güzel gidiyordu. Her şeyi güzel okuyordu. Ama öyle bir yere geldi ki Eşhedü en la ilahe illallah dedikten sonra Eşhedü enne Muhammedur Resulullah o kelimeyi söyleyemedi. Dili tutuldu, gözyaşına boğuldu, boynunu büktü, dili tutuldu, söyleyemedi. Eşhedü enne Muhammedur Resulullah diyemedi. Çünkü neden? Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın sevgisinden, muhabbetinden, özleminden, onu kaybetmesinden dolayı dili dönmedi. İşte Bilaller böyle özlüyordu. Kütükler böyle özlüyordu. Enes İbni Malikler böyle özlüyordu. Peki biz neden özlemeyelim? Muhammed Aleyhisselam'ın özlenilmeyecek bir vasfı mı var ki, bir sıfatı mı var ki kardeşlerim?
الله دوما دربنا درب الأباء. كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء. كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء. غرباء.